Merhaba sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videomun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hanımlar, sizlere bugün görmüş olduğunuz beyaz yemenime pembe ipimizle yapmış olduğum lalemi, bu güzel oyamın yapılışını sizlere anlatacağım. Gerçekten böyle de çok hoş oldu. Tek sırada tamamlanıyor hanımlar. Şu şekilde inci kullandım. Alt kısmını 3 zincir çekerek tığ battısını tamamladım hanımlar. Şimdi sizlere yapılışını göstereyim. İpimin numarasını vereyim ilk önce. Altın Başak 312. Tığımda hanımlar 21 numara tığ kullanıyorum. Şu şekilde de inci kullandım. Şimdi ilk baştan göstereyim hanımlar. Aradaki küçük modelimizin yapılışını. Şimdi öncelikle küçük bir örümcek çekiyoruz. Şu boy yeterli olacaktır. Şimdi tığımın üzerini 3 defa doluyorum. Daha sonra 1, 2, 3. tığ battısından burayı sabitliyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 defa da çekiyorum hanımlar. Şimdi buranın içine ilk önce bir tane sıkı iğne yapıyorum. Daha sonra bir defa doluyorum. Tekrar aynı yerden giriyorum. Burayı da 2, 2 defa çekiyorum hanımlar. Tekrar bir kere doluyorum. Tekrar aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 defa da çekiyorum. Daha sonra 2 defa doluyorum tığımı. Önce 1, sonra 2, 2, 2 de çekiyorum hanımlar. Tığımı 3 defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 defa da çekiyorum. Şimdi buraya bir tane inci koyacağım.
Buraya incimizi sabitledim hanımlar. Buraya da hemen trabzanımıza sıkı iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyorum. 6.'yı da hemen aşağıdaki trabzanımızdan buradan tutturuyoruz. Buraya da hanımlar 2 oldu, 3 4 5 6.yı da hemen yanındaki, şu görmüş olduğunuz yanındaki tığ battısından burayı sabitliyorum ve tekrar aynı yere batıyorum. Buraya tekrar bir tane daha sıkı iğne yapıyoruz hanımlar. Tekrar minik bir örümcek daha yapıyorum. Tığımı 3 defa doluyorum ve tekrar 3. tığ battısından burayı sabitleyip önce 1 sonra 2 2 2 2 olarak çekiyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. Bir kere doluyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. Burayı 2 2 olarak çekiyorum. Bir doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2 defa çekiyorum. Tığımı 2 defa doluyorum hanımlar. Tekrar aynı yerden giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 defa çekiyorum. 3 defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum hanımlar. Tekrar buraya bir tane daha inci koyuyorum. Tekrar buraya bir tane inci. Burayı sağlamlaştırdıktan sonra 2 3 4 5 tane sık iğne yapıp 6.yı da buradan tutturuyoruz hanımlar. 2 3 4 5 6.yı tekrar hemen önündeki, hemen yanındaki tığ battısından burayı sabitliyorum ve tekrar aynı yere bir tane sıkı iğne yapıyorum hanımlar.
Şu anda 2 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Tekrar minik bir örümcek. Tığımı 3 defa doluyorum. 1 2 3. tığ battısından girip önce 1 sonra 2 2 2 2 defa çekiyorum. Bir sıkı iğne yapıyorum. Bir doluyorum. 2 2 çekiyorum. Bir defa doluyorum. Önce 1 sonra 2 2 çekiyorum. 2 defa doluyorum. Önce 1 sonra 2 2 2 çekiyorum. 3 defa doluyorum tığımı hanımlar ve sonuncu yeri de yaptıktan sonra tekrar buraya bir inci atıyoruz. İncimizi koyduktan sonra buraya 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyorum. 6.'yı hemen altından tutturuyorum. 2 3 4 5 6.'yı hemen yanındaki tığ battısından sabitliyorum. Buraya tekrar aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. 3 tane, buraya 3 tane yaptık hanımlar. Şimdi tekrar minik bir örümcek çekiyoruz. 3 defa doluyorum. 1 2 3. tığ battısından önce 1 sonra 2 2 2 2 olarak çekiyorum hanımlar. Buraya da lalemizi yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çekiyorum. Hemen şu başındaki yerden içinden şu şekilde göstereyim. Hemen buradan buraya giriyorum. Burayı bu şekilde tutturuyorum hanımlar. Daha sonra 6 zincir çekiyorum. 4 5 6 zincir çekiyorum. Yemenimin tersini çeviriyorum. Hemen çekmiş olduğum 12 zincirin içinden girip burayı bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 3 4 5 6.
Hemen şuradaki dibinden burayı da bu şekilde tutturduktan sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Yemenimin düzünü çeviriyorum, düz kısmını bir defa doluyorum. Bu 6 tane çekmiş olduğum zincirin hemen şöyle göstereyim. Hemen şu arasından giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 defa da çekiyorum. Şimdi zincirle beraber 2 oldu. 3 4 5 6 7 bir doluyoruz hanımlar. 8 9 ve zincir çekiyoruz 3 tane. Bu zincirle beraber 10 tane buranın içini dolduruyoruz. Şimdi hemen şuradan buradan başından tutturduğumuz zincirin içinden giriyoruz. Burayı bir tane sık iğne ile burayı tutturuyorum hanımlar ve buraya da bir tane inci atıyoruz. İncimizi sabitliyoruz. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Hemen incimizin, tutturduğumuz incimizin dibinden hemen ilmeğimizi alıp önce bir, sonra iki, iki defa çekiyorum. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. Çekmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz bu trabzanın hemen başından tutturuyorum. 3 zincir çekerek tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar 3 zincir, bir doluyorum. Tekrar incimizin dibinden tutturuyorum. Önce bir, sonra iki, iki defa çekiyorum. 3 zincir yapıyorum. Hemen buradan 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar incimizin dibinden tutturuyorum.
Bu şekilde lalemizin kipriklerini yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Tekrar incimizin dibinden batıp önce bir, sonra 2, 2 defa çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen trabzanın başından burayı tutturuyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum tekrar. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Tekrar önce bir, sonra 2, 2 çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Tekrar burayı 4 tane kiprik yapıyoruz hanımlar bu şekilde. Ve incimizin dibinden hemen burayı bu şekilde sabitliyoruz. Bir sık iğne ile. Daha sonra diğer altı çekmiş olduğumuz altı zincirin içinden giriyorum. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya da 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Hemen şuradan aradan giriyorum. Önce bir, sonra 2 2 çekiyorum. Bir doluyorum. Önce bir, sonra 2 2 çekiyorum. 3 oldu. 4 5 6. Zincirlerle beraber hanımlar 10 tane yapacağız. 7 8 9 10'uncuyu da 3 tane zincir çekerek tekrar aynı yere batıyorum. Lalemiz bu şekilde ortaya çıkıyor hanımlar. Daha sonra hemen şuradan aşağı doğru 7 tane sıkı iğne ile, daha doğrusu 6 tane sıkı iğne çekiyoruz. 7.yi tığ battısından sabitliyoruz hanımlar. 2 3 4, 5, 6, 7.'yi hemen yanındaki tığ battısından buradan kapatıyorum ve tekrar bir sık iğne ile burayı bu şekilde sağlamlaştırıyoruz hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor, devam ediyor. Sizlere de kolay gelsin hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.